Merhaba arkadaşlar. Harika Kelimeler dizisinin 10.sundayız. Bu kelimelerle yorum gücünüze yorum katacaksınız ve bu kelimeler bilimsel edebi metinlere de kullanılan en fazla kullanılan kelimelerdir. Bu yüzden tekrar ediyorum. Dikkatlice dinleyin. Her şeyi ezberlemek imkansız olabilir. Ama akılda tutmak çok mümkündür. Metin karşısında gördüğünüzde yorum gücünüze yorum katmak çok mümkündür. Tributary, subsidy, secondary, supplementary, subordinate, ikincil, tali, az önemde, ikinci önemde, yan diye de kullanıyoruz. Bunlardan farklı olanı subsidy, yardım, ödenek, para yardımı. Stain, rust, blemish, smear, sully, Sally ve advent tabii ki farklı olanı zaten sarıyla görüyorsunuz. Diğerleri leke ve lekelemek. Sally çıkış, advent geliş anlamındadır. Evet, yani exit veya coming demiyoruz. Sally ve advent daha yeni bir kelime sizin için. Stream, stem from, derive from, result from, descent from, den kaynaklanmak, türemek anlamında kelimeler. Stream, dere, çay, yayın yapmak vesaire. Unscathed, unhurt, undamaged, uninjured, intact ve contact kelimelerinden contact el değmiş, yani iletişime geçmiş, temas halinde. Diğerleri el değmemiş, temas görmemiş. Antagonize, antagonistic, provoke, provocative, aggravate, exaggerate, exacerbate, contradict, contradictory, birbirinden türeyip başka yani kendi türemişlerini de parantez içerisinde gösteriyoruz. Bunlar içerisinden bunlar kızdırmak, kışkırtmak kelimeleri burada bunlardan exaggerate abartmak kelimesidir. Henceforth, from now on, hereafter, thereafter, whereupon ve whereby artık, bundan sonra, bundan böyle anlamındaki kelimeler. Whereby, by which yerinde de olabilir veya whereupon, upon which yerinde de relative clause olarak da ayrıca düşünebilirsiniz. Bundan sonra anlamının yanına ek olarak. Leap, skip, hop, bounce, bound, bind, jump, atlamak fiilleri bunlardan bind, bağlamak demektir. Şunu da hatırlatalım. Bound kelimesi zıplamak, aynı zamanda bağlamak fiilinin üçüncü halidir. Aynı zamanda be bound to yani have to mecbur olmak anlamında da kullanılabilir. Yani bunu karşınızda görünce konteksten sapmadan sadece bir anlamını kullanın. Bigotry, prejudice, privilege, bias, partiality. Evet, bu da bağnazlık, taraflılık, bir taraftan olma anlamında. Bunlar da prejudice, ön yargı.
In contrast with, with respect to, regarding, with regard to, as to, in relation to, as regards ile ilgili, hakkında anlamında. In contrast with ile ise aksine, bir şeyin aksine. Şu üst tarafta bir daha dönüp bir şey daha söylemek istiyorum. Privilege kelimesine çok rastlıyorsunuz. Bağnazlık, taraflılıkla ne alakası var? Birine ayrıcalık tanırsanız taraflı olmuş olursunuz. Aklınızda bulunsun. Evet, hemen aşağı tarafa geçelim. Sustain, save, maintain, attain, keep, korumak, muhafaza etmek, tutmak elinde veya mevcudiyetini devamını sağlamak anlamında kullanılan kelimeler. Attain ise erişmek anlamındadır. Sustain ve burada diğerleri hep aynı anlam. Dediğim gibi devamını sürdürmek, mevcudiyetini korumak anlamında. Aynı zamanda sustain için ise bir şeye yaşam olanağı kılmak. Evet. We rival, compete, challenge, defy, deflate kelimeleri meydan okumak anlamında. Deflate ise havası sönmek, sönmek. Revenue, regenerate, income, profit, yield kelimeleri gelir anlamındadır. Gelir. Bunlardan regenerate ise üretmek, yeniden üretmek. Adjust, conform, compromise, accustom ve adapt to. Alışmak, alıştırmak kelimeleri. Compromise, uzlaşmak. Evet, bir de compromise demişken şu da var. Comprise var. Bu da oluşturmak anlamında kelime. Compromise, bakın C harfleri birbirine benziyor. Range, rank, align, coordinate, order, line, arrange, dizmek, sıralamak kelimelerinden farklı olan, evet, dizmek, sıralamak, koordine etmek, rank. Bu da aslında o anlama gelir. Şöyle, çünkü rütbe, sıra, sırasında olmak anlamında kullanılabilir. Düzene sokmak, diğerleri düzene sokmak, sıra sıralamak. Facet, faucet, facade, surface, angle, aspect, yön, cihet anlamında kelimeler. Faucet, musluk demektir. Bruise, irritation, ache, pain, sprain, strain, strand, vücudun ağrı çektiği durumlarda bu tür yaralanma veya acılar olur. Bunların detaylarına girmeden hepsine ağrı dedik. Mesela detayına girsek ne olur? Bruise vücuttaki ezilme, irritation tahriş. Evet. Servitude, slavery, captivity, servanthood, indentured ve identify kelimeleri.
Köle, sözleşmeli işçi anlamındadır. Identify ise tanımlamak, anlatmak. Stubborn, refractory, opinionated, opinion, obstinate, adamant, inatçı, dik başlı kelimelerine opinion, fikir farklı görünüyor aralarında. Şimdi alt tarafta tackle. Diyor ki şu anlamda da yorumlanabilir. Deal with yani uğraşmak, halletmek, ilgili olmak vesaire anlamları olan deal with. Jump on somebody, jump on azarlamaktır. Birinin üzerine atlamak, azarlamak. Knock down somebody bir vuruşta yere düşürmek, biri yana birine vurmak. Catch the ball topu yakalamak, handle halletmek ve aynı zamanda tackle balıkçılık ekipmanı, donanımı diyebiliriz. İçlerinde farklısı yok. Menace, intimidate, threaten, terrorize, jeopardize ve paralyze kelimelerinden hepsi korkutmak, tehdit etmek anlamında kelimeyken paralyze felç olmak veya felç etmek. Jeopardize risk etmek, risk almak, o da yine tehdit, korkuyla alakalıdır. Ally, amplify, magnify, augment, heighten ve strengthen kelimeleri güçlendirmek, yükseltmek anlamında kelimeler. Ally ise ittifak yapmak. Diğerleri amplify, yükseltmek. Üniversitelerdeki amfi var. Magnify, magnitude, büyüklük kelimelerinden. Augment, augmented reality günümüzdeki teknolojik bir terim haline geldi artık. Oralardan hatırlarsınız. Diğerlerini zaten tanıyorsunuz. Stance, post, posture, attitude, position, duruş, duruş demektir. Vücut duruşu demektir. Attitude, davranış, tutum. Alienate, burada posta ayrıca diyebiliriz. Davranışı onlara benzetip post ise postalamak, göndermek aklınızda olarak bulunsun. Alienate, allegiance, commitment, loyalty, adherence, fidelity. Preposition alırlarsa to preposition aldıklarını sadakat, bağlılık anlamında, alienate ise yabancılaştırmak fiilidir. Secular, seclude, insulate, isolate, segregate ve earmark ve sequester kelimeleri ayırmak anlamına geliyor. Secular diyeceksiniz laik nasıl ayırmak diye. Laik kelimesi zaten din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, dolayısıyla ayırmak diye hatırlayabilirsiniz. Sequester, confiscate kelimeleri ise farklı olan müsaade ile el koyma, haczetme. Devlet gider, birinin borcu varsa onun borcuna el koyar, malına, mülküne. İşte bunları sequester ve confiscate ile yapar. Kolay gelsin. Confiscate, sequester, seize, appropriate. Evet, hemen buna eş anlam olarak aşağıdaki farklı kelimeleri, eş anlamlı kelimeleri tekrar aşağıda vermiş.
Kolay gelsin, confiscate, sequester, seize, el koymak, tutmak kelimelerinde appropriate, uygun anlamındaki kelime olarak farklıdır. Kolay gelsin kelimesini beğendiniz mi? Burada sorayım. Venue, scene, setting, surrounding environment ve deploy çevre anlamına gelen kelimeler fakat içlerindeki deploy kelimesi konuşlanmak, bir yere asker veya bir şey yığmak, silah vesaire yığmak, konuşlanmak. Reconcile, mediate, moderate, come to terms, arbitrate, arbitrary, referee, uzlaşmak, barıştırmak anlamına gelen kelimelere farklı olan arbitrary, keyfi, ihtiyari, istediğine göre anlamında olarak farklı geliyor orada. Disrupt, interrupt, breach, violation, volatile kelimeleri hepsi ihlal, bölme, bozma, kırma kelimeleri içlerinden volatile, evet, volatility, oynaklık demektir. Evet, oynaklık veya uçuculuk. Disdain, scorn, scold, despite, disguise, undervalue, underestimate, abhor, belittle, deride. Küçümsemek kelimesi bunlara eş anlam farklı olarak hepsi aynı anlamda. Duty, right, desert, unpaid, deadline, necessary, expected, accept, vakti dolmuş, vakti gelmiş veya gecikmiş anlamında kelimelerinden bunlar için ise gerekli farklı oluyor. Expire, aspire, end, terminate, run out of time, bitmek, bitirmek kelimelerinden mesela miadı dolmak, son kullanım tarihi dolmak. Aspire istemek anlamındadır. Culinary, boost, optimize, amend, ameliorate, iyileştirmek, düzenlemek, iyi hale getirmek kelimelerinden culinary mutfakla ilgili bir kelime. Anlamı mutfakla ilgili, mutfaksal. Item, instrument, element, component, agent, medium ve medieval kelimelerinden farklı olan orta çağ, diğerleri araç, unsur anlamındadır. Tolerant, compassionate, merciful, lenient, benign ve compliant ve complaint kelimelerinden farklı olan complaint şikayet, diğerleri uyumlu, her şeye uyan, merhametli, güzel. Compliant kelimesinin complaint ile benzerliğine bakın. Bu kelime comply with fiilidir aslında. İle uyumlu olmak, uymak. Lax, loose, indifferent, careless, lax, lazy, dikkatsiz, laçka, boş, Güzel bakımı olmayan anlamında kelimelerden farklı olan slain öldürmek, hurtle, whiz, whirl, hoard kelimelerinden birikmek anlamındaki hoard'ı değiştirelim. Diğerleri dönmek, vızır vızır, fırıl fırıl. Hasten, fasten, adhere, screw, nail, attach, weld, graft, inflate, buna da bitiyor. Bir şekilde bir parçayı diğerine bağlamak anlamında kelimelerdir. Detayları var elbette ki kaynakla, vidayla, çiviyle vesaire ama siz bağlamak olarak hatırlamanız yeterlidir. Hasten ise acele etmektir. Velocity, momentum, pace, acceleration, speed ve Wolverine kelimeleri hızlanmak anlamında, hızlanma, hızlanma anlamında. Wolverine ise bir hayvan adıdır. Distraction, diversion, entertainment, fun, fan, pastime, eğlence, kafa dağıtma anlamına gelen kelimedir. Fan ise taraftardır. Lash, criticize, reprimand, reprehend, comprehend, tell off, lash out, azarlamak kelimelerinden farklı olan comprehend, anlamak, understand kelimesidir. Evet. Scratch, etch, itch ve hitch out kelimelerinden otostop çekmeyi çıkaralım. Diğerleri aşınmak, aşındırmak, kaşımak. Hadi 11'inden de verelim. Gland, sweat, perspire, swelter, terlemek kelimeleri. Resurrect, insurrection, şurada farklı olan bu. Bir dahaki derse kadar artık siz bakarsınız. Resurrect, hadi ya da boş verin. Bunlara hiç bakmayalım. Zaman kaybediyoruz. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.